Lagoon'un yaklaşık 14 metre boyundaki Lagoon 43 modelini inceliyoruz. Lagoon'un en yeni modeli Lagoon 43, konfor, kullanım kolaylığı ve modern tasarımıyla katamaran dünyasında dikkatleri üzerine çekiyor. Flybridge'li yapısıyla hem geniş aileler hem de charter kullanımı için ideal olan bu katamaran, yeni bir yaşam tarzının kapılarını aralıyor. Lagoon 43 tasarlanırken merkeze ferahlık fikri oturtulmuş. Geniş kıç havuzluk, salonla entegre yapısı sayesinde oturma ve yemek alanı olarak çift işlev sunuyor. Arka havuzluğun iç salonla aynı seviyede olması açık plan yaşam alanı hissini güçlendiriyor. Sürgülü kapılarla iç ve dış mekanlar bir araya geliyor. Teknede 4 farklı dış mekan yaşam alanı mevcut. Ön güverte güneşlenmek için birebirken Flybridge hem manzara keyfi hem de seyir için ideal. Arka havuzluktaki kıç oturma grubu hareketli sırtlıkları sayesinde çift yönlü kullanım sağlıyor. Bu sayede mataforadaki güneşlenme alanıyla da ortak bir yaşam alanı oluşturulabiliyor. İç mekanlar hem işlevsel hem de estetik açıdan göze çarpan detaylarıyla Nauta Design tarafından titizlikle tasarlandı. Panoramik camlar salonu doğal ışıkla dolduruyor. Her bir köşe ferah, akıcı, kullanışlı ve aydınlık. Denizdeyken bile evinizin konforunu aratmıyor. L şeklindeki ergonomik mutfakta tüm ekipmanlar elinizin altında ve hareket alanı oldukça rahat. Üstelik yemek yaparken bile deniz manzarasını izlemek mümkün. 450 litreye varan soğuk depolama alanıyla uzun seyirler ya da kalabalık aileler için son derece konforlu. Bu detaylar Lagoon 43'ü özel kılan küçük ama önemli farklar. 3 ya da 4 kabin seçeneğiyle sunulan Lagoon 43, konforu kabinlerinde de ön planda tutuyor. Her kamarada geniş yataklar, özel duş alanları ve bolca saklama alanı mevcut. Özellikle master kabin, yeni nesil yerleşim planı sayesinde oldukça geniş. Ön tarafta yatak, arka tarafta banyo yer alıyor. Bu yerleşim sahibine ihtiyaç duyduğu mahremiyeti sağlıyor ve lüks anlayışını net biçimde ortaya koyuyor. Dünyaca ünlü VPLP Design Ofisi tarafından tasarlanan Lagoon 43'te bulunan çift 57 beygirlik motorlar, seyir hızında 7,5 knot, maksimum hızdaysa 9 knot'a ulaşmanızı sağlıyor. Bütün halatların ve vinçlerin tek bir yerde konuşlandırılması, dümen mahallinden tüm yelkenleri tek bir kişinin kolaylıkla idare etmesini mümkün kılıyor. Lagoon 43, uzun seyirlerde enerji verimliliğiyle fark yaratıyor. 4 adet 130 wattlık güneş panelleri ve opsiyonel batarya sistemleri sayesinde kendi enerjisini üretip depolayabiliyor.
Bu sayede limana bağımlılık azalıyor, özgürlük artıyor. Modern denizciler için sürdürülebilir çözümler sunuyor. Lagoon 43 sadece bir tekne değil, denizde özgür ve konforlu bir yaşam tarzı. İster hafta sonu kaçamakları, ister uzun Akdeniz seyirleri. Bu model her türlü deniz macerasına uyum sağlayacak şekilde tasarlanmış. Modern bir yelkenli katamaran arayanlar için ideal bir seçim.